Merhaba arkadaşlar. Evde sıkıştık kaldık diye kimse üzülmesin. Ailenizle baş başa kaldığınız bu mutlu günleri belki de ileride hayırla yad edeceksiniz. Önce tanışarak başlayalım işe. İletişim çağındayız ve iletişimi en güzel, en kaliteli şekilde kuranın fikirlerinin öne çıkacağı bir çağda yaşıyoruz. Hani çocuklarımız büyüklerinin yanında ismini söylemekte zorlanıyor, kendilerini ifade etmekte sıkıntı yaşıyorlar ya, bu oyun çocuklarımızın hayal gücünün gelişmesine fırsat tanıyor. Çocukların cesaret ve özgüven sahibi olması için bu oyunları oynamalısınız. Sevgili ebeveynler, çocuklarımızın kendilerini çok iyi ifade edebileceği bir oyun oynayacağız. Benzer pek çok oyun var ama bizim oynayacağımız oyun ismimizi hareketlerle karşı tarafa göstermek. Deneyelim mi? Şimdi oyunumuzun ismi Tanışma, tamam mı? Tanışma oyunu oynayacağız. Bunun birçok versiyonu var ama size böyle daha böyle eğlenceli, hareketli olan bir versiyonu var. Onu öğreteceğim. İsmimizle bir hareketi özdeşleştireceğiz. Tamam mı? Yani ben size bir örnek göstereyim. Mesela benim ismim Osman, değil mi? Ne yaptık? Osman. Mesela heceleyerek. Tamam, böyle yapacağız. Sonra sizler hem hayal güçlerinizi kullanacaksınız. Bakalım en çok hanginiz kitap okuyor? Hayal gücü en çok hanginizin gelişmiş? Ona bakacağız, tamam mı? Böyle bir örnek. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Şöyle yan yana gelelim. Hep birlikte yapacağız ama hareketleri. Yüksek sesle de isimlerimizi tekrar edeceğiz. Önce bir göstereyim size. Başlayalım. Osman. Böyle olabilir mi? Hadi bir, iki, üç. Osman. <laughs> Harika. Hadi bir daha yapalım. bir, iki, üç. Osman. Oo, güzel. Şimdi sana geçelim Hasancan.
A, San, Can.
Hmm, olabilir. Hadi yapalım bakalım. Bir. Ama biraz senin Hasancan'a şey geldi bu. Yavaş geldi. Tamam, mesela daha sert olabilir. Can olabilir. Yani başka şey de olabilir ama yapalım olsun hadi. Bir, iki, üç. Hasan Can. <laughs> Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Hasan Can. <laughs> Evet. Sıra Hanne'ye geçelim. Dur, arkadan mı döneceğiz seninkini? Böyle mi başlayacağız? <laughs> Hadi bakalım.
Anne.
Aa, evet, başlıyoruz. Bir, iki, üç. Hanne.
Harika oldu. Alkışlıyorum sizi, tebrik ediyorum. Evet sevgili anneler, babalar ve kıymetli çocuklar. Bugünkü oyunumuz burada sona erdi. Bu oyunumuzda çocuklarımızın, sizlerin hayal güçlerini ortaya çıkarmaya çalıştık. Utangaçlığınızı biraz böyle kırmaya çalıştık. Ee, bir sonraki oyun ne olsun sizce? Hmm, düşünelim o zaman ve hep birlikte gelecek oyunda buluşmak üzere. Alasmaladık diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Alasmaladık.